Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir haftaya giriyoruz yine sizlerle birlikte. Ne yapıyoruz? 17 Kasım ve 23 Kasım haftasında siz sevgili yükselen yengeçler, Ay burcu yengeç olanlar, aynı zamanda stelyum yengeç olanlar. Evet, Yengeç burcunun en büyük özelliği duygusal ve empatik olması. Siz de biliyorsunuz. Kendi burcu ve yükselen burcu yengeç olanlar bu özelliklerini çok iyi biliyorlar. Ay insanı onlar. Ay insanları ne demek? Duygu değişimleri demek. Ama tabii ki bu ayın durum günü, çünkü devamlı ay hareket halinde olduğu için ve 2,5 günde burç değiştirdiği için ve bu kadar hızlı bir hareketi de yöneten yengeç, yengeci yönettiği için yengeç insanların çok hızlı bir şekilde değişken bir şekilde huy değiştirirler. Aslında onlar öncü burçtur. Öncü burçlar genelde bir şeyi başlatmak konusunda akıllı davranırlar, güzel araştırırlar, her şeyi iyi yaparlar. Fakat ayın verdiği hiperaktiflik ve değişkenlik Yengeç burcu daha çok öncü burçtan çok değişken burç haline getiriyor ama çok takıntılılar. Evet. Şimdi konu nereden nereye geliyor? Biliyorsunuz sevgili yengeçler, bu ayın 20'sinde Perşembe günü bir yeni ay gerçekleşiyor Akrep Burcu'nda. Perşembeye kadar Venüs Akrep Burcu'nda tek başına hareket ediyor. Sosyal hayatınız, aşk hayatınız, bir Venüs'ün tam karşısında bir Uranüs var. Uranüs epeydir İkizler Burcu'ndaydı. Tekrar Boğa'ya geçti, retro yaptı. 27 Nisan'da tekrar İkizler'e geçecek 2026 senesinde. Evet, 2026 senesine kadar Boğa'daki Uranüs'te biraz daha boğuşmak zorundasınız ama yengeçler için iyi bir şey bu. Güzel bir açı veriyor, çevresinde kaybettiği alanları tekrar kazanıyor. Hani arsası vardır, işi vardır, kaybettiği bir işi vardır, kaybettiği ve artık sıkıldığı konular vardır. Onları düzeltme imkanları doğacak. Uzun süredir görüşmediği ve çok istediği eski arkadaşlarıyla, dostlarıyla yeniden bir araya gelecek. Üstelik yeni ayın Perşembe günü tam Venüs'ün üzerinde doğması. Bu da güzel bir şey, iyi bir duygu ve aynı zamanda Venüs'le birlikte yeni ay hem yenilenme duygusu veriyor içinizde, hem de sizi coşturuyor, hem de biraz düşündürüyor. Tabii ki Mars'ınızın sevgili yengeçler, aynı zamanda Mars'ın Yay burcunda olması ve 6. evinizde olması sağlık açısından biraz düşünmeniz gerekiyor. İş yaptığınız insanlarla günlük hayat temponuzda biraz hızlı böyle hareket edip kafanızı fazla takıp anlık öfkelerinize lütfen kapılmayın. Özellikle Perşembeye kadar Merkür de orada olacağı için hafta ortasına kadar ilişkilerinizi lütfen bozmamaya çalışın diyoruz.
Ve bu arada Satürn ve Neptün 9. evinizde retroda. Eski bilgilerinizi bir yoklayın. Bakalım hangi konularda çok eksik kaldınız. Arkadaşlarınız, dostlarınız ve gitmek istediğiniz ve yarım kalmışlıkları tamamlayacaksınız. Evet, tüm gezegenlerimizin retrosu artı yeni ay artı Merkür retroları sizi yarım kalmış konuları tekrar karşınıza çıkaracak. Yeni ay, Venüs ve Merkür retrosu. Düşünebiliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Aşk ve sosyal evinizde. Eski dostlar, eski arkadaşlar aniden garip sürprizlerle ya sizi arayacaklar ya siz onları arayıp şaşırtacaksınız ama içgüdüsel olarak aşklarla ilgili konular gündeme gelecek. Özellikle yengeçe sosyal ilişkiler, aşklar, dostlar, eski aşklar özellikle karşılarına çıkacak. Bol bol gezin dolaşın bakalım kimlerle karşılaşacaksınız sevgili yengeçler. Sizi seviyoruz, iyi ki varsınız. Haftaya görüşelim.